Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin hepimizin üzerine olsun kıymetli Müslümanlar. Bugünkü konumuz fitre. Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, İnsan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak gücü yeten Müslümanın ödemekle yükümlü olduğu sadakadır. Hicretin ikinci senesinde zekat farz olmadan önce vacip olmuştur. Akıl ve buluğ şart değildir. Maddi imkanı olan akıl hastalarının ve çocuklarının fitreleri velileri tarafından verilmektedir. Fitre orucun kabulünden, ölüm sekeratından ve kabir azabından kurtuluşa bir vesile olmakla beraber yoksulların ihtiyaçlarını gidermeye, bayram gününün sevincinden istifade etmelerine yardımcıdır. Bu sebepledir ki fitre insani bir hayır ve medeni bir vazifedir. Fitre verebilmek için Müslüman olmak, hür olmak, asli ihtiyaçlar dışında nisap miktarı mala sahip olmak gerekir. Ramazan bayramının birinci günü sabahı fecrin doğuşundan itibaren vacip olur. Fecrin doğuşundan itibaren namazdan çıkmadan önce ihtiyaç sahiplerine verilmesi ise müstehap olan şeklidir. Ancak bayramdan birkaç gün hatta birkaç ay önce verilmesinde bir sakınca yoktur. Böylelikle yoksulların bayram ihtiyaçlarını karşılamaları, eksiklerini tamamlamaları da sağlanmış olur. Ramazan bayramının birinci günü fecrin doğuşundan önce vefat eden ya da fakir düşen bir kimseye fitre vermek vacip olmaktan çıkar. Fecrin doğuşundan sonra vefat eden zengine fitre vaciptir ve mirasından ödenir. Fitre verilirken niyet etmek gereklidir. Fakat verilen kişiye belirtmek şart değildir. Ve aralarında evlilik, babalık, oğulluk ilişkileri olanlar birbirlerine fitre veremezler. Henüz doğmayan çocuğun da fitresi verilmez. İslam alimlerinin genel kabulüne göre fitrede zekatta olduğu gibi öncelikle bulunan yerdeki ihtiyaç sahiplerinden ve fitre verilmesi caiz olan akrabalardan başlanarak verilmelidir. Bu konuda dindar ve güzel ahlaklı olan kişilerin tercih edilmesi mümkün olduğu gibi yoksulluk derecesi de ölçü alınabilir. Ayrıca fitre bir kişiye verilebileceği gibi birkaç kişiye de bölüştürülebilir ve ihtiyaç karşılayacak kadar olmasına da özen gösterilmelidir kıymetli Müslümanlar. Kişi fitresini mali imkanı ve zenginliğini göz önünde bulundurarak vermelidir. Fitrede nisap ölçüsü olarak gümüşün esas alınması zekata göre daha geniş bir kitle tarafından verilmesine sebeptir. Yaşlılık veya hastalık nedeniyle Ramazan orucunu tutamayana fitre düşmez. Bu vacibi yerine getirmesi gerekir. İbn Abbas radıyallahu anh'ın naklettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruçları gereksiz ve çirkin sözden arındırmak ve yoksullara yiyecek sağlamak için fitreyi farz kılmıştır. Fitreyi her kim sabah namazından sonra öderse herhangi bir sadaka olur buyurmuştur. Abdullah İbni Ömer'den şöyle dediği nakledilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fıtır sadakasını bir ölçek hurma ve bir ölçek arpa olmak üzere köle, erkek, kadın, küçük ve büyüklere farz kılmış, İnsanların bayram namazından çıkmadan önce verilmesini emretmiştir. Sözlerimizi Sultanımız Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinde sorulan bir soru üzerine yaptığı açıklama ile tamamlamak istiyorum. Burada dikkat edilmesi gereken husus şudur.
Vereceğimiz fitrenin, zekatın haram yollara harcanmayacak olmasıdır. Mesela bir fakir aile var. Babaları içkici, kumarcı. Bu aileye fitreyi para olarak vermek uygun olmaz. Çünkü baba bu parayı ailesinin nafakasına değil de içkiye ve kumara harcayabilir. İşte böyle bir aileye para vermek yerine erzak, giyecek, yatacak verilmesi daha doğru olur. Rabbim ondan razı olsun. Bizlere de hakkıyla anlayıp hayatımıza nakletmeyi ikram eylesin diyor. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.